Açılım sürecinin sona ermesi ihtimaline karşı birçok yere, 100'e yakın yere uyuyan bombayı gizlediler. Çok net söylüyorum size.
Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Emekli Albay Hasan Atilla Uğur'un ilk olarak Ulusal Kanal yayınında gündeme getirdiği PKK'nın uyuyan bombaları gündemde geniş yer buldu. Hürriyet gazetesinin manşetine taşıdığı bombalara Amerika'nın Wall Street Journal gazetesi de yer verdi. Siirt'te 8 askerin şehit olduğu saldırı gibi zırhlı araçları hedef alan bombaların açılım sürecinde tuzaklandığı belirtiliyor.
Şimdi uzaktan kumandalı. Neyi patlatıyor uzaktan kumandalı? İşte antitank mayını. Onun için Kobra türü bir araç, Kobra aracı. O havaya uçuyor ve içindekiler şehit oluyor. Ağır yaralılarımız da var.
Hürriyet gazetesine konuşan güvenlik kaynakları açılım süreci boyunca bölgede güvenlik önlemlerinin gevşetildiğini hatırlattı. Ellerindeki patlayıcıların bir bölümünü sığınaklara saklayan PKK'ların bir bölümünü de yol, köprü ve tünellerin kritik noktalarına yerleştirdiği belirtildi. Asfaltlanan yollarda bombaları bulmanın zorlaştığı, trafik olduğu için de dedektörle arama yapılamadığı belirtildi. Uyuyan bombaların dedektöre yakalanmaması için derine gömüldüğü, üzerinin plastik ve tahtayla kapatıldığı ifade edildi. Tuzaklanan bombalar uzatılan kablolarla 2 kilometre mesafeden kumanda edilebiliyor. Amerika'nın Wall Street Journal gazetesi de Türkiye'nin Kürtlerin çoğunluk olduğu Güneydoğu'sunda kent savaşı kızışıyor başlıklı bir haber yaptı. Bir kadın PKK'lı ise devletin barış görüşmelerini bırakacağını biliyorduk, bu nedenle geçen sürede büyüdük ve organize olduk dedi.